Lüleburgaz Belediyesi'nin kente kazandırdığı kamp ve izcilik alanında etkinlikler dolu dizgin devam ediyor. İlk olarak Yıldız Yaz Kampı etkinliklerine ev sahipliği yapan kamp alanı bu kez Anne Çocuk Yaz Kampı etkinliklerine ev sahipliği yapıyor.
Çok güzel geçti. Ee, böyle maskeler boyadık.
Başka neler yaptınız?
Başka etkinlikler yaptık.
Oyun oynadık, etkinlikler yaptık. Ama annemle ben ilk defa yalnız kamp yapıyorum.
Bye. Burada en çok yapmayı sevdiğim şey su tabancaları oynamak.
Çok güzel, çok heyecanlıydık. Çok mutlu. Çocuklar çok eğlendi. Onlar için buradayız.
Ee, dün gece film de izledik.
Evet, ayrıca dün akşam film seansımız da oldu.